Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için kanalda yeni sevilen dizisi, rekor kıran dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü bölüm çekimlerinden küçük oyuncu Kuzey Gezer'in birbirinden güzel paylaşımlarını getirdim. İşte annesi tarafından idare edilen hesabından birbirinden güzel paylaşımlar geldi. Kuzey Gezer'den birbirinden yeni set paylaşımları, kamera arkası kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. İşte Instagram sayfasından yeni kareler paylaşan Kuzey Gezer'in yeni kamera arkası paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. 21. bölüm set çekimleri bugün hızla devam ediyor. İşte Kuzey Gezer'in setten birbirinden yeni paylaşımları geliyor. Kamera arkası paylaşımları anında sizlere iletmeye devam ediyorum. Setten oyuncularla birlikte muhteşem kareleri gelmeye devam eden Kuzey Gezer'in bugünkü set paylaşımlarını yayınlamaya devam ederken diğer oyuncularımızdan da gelen yepyeni paylaşımları videoma ekledim ve sizler için paylaşıyorum. Heyecan dolu ve rekor kıran bir bölümle ekrana geldi. İşte heyecan dorukta, herkesi merakta bırakan Uzak Şehir dizisinde neler yaşandı? Küçük Deniz denize düştü. Kaya ve Cihan denizin arkasıca suya atladı. Bakalım Deniz'i kurtarabilecekler mi? İşte Alya ve Sadakat bunun üzerine sarmaş dolaş birbirlerine sarıldılar. Cihan için endişelenen Alya diz çökerek Sadakat'i sarmaş dolaş kucakladı. İşte anne feryadı Sadakat'i yıktı sürüdü. Sizler için yeni bölümde neler yaşanacak aktarmaya devam edeceğim. Bakalım Cihan Deniz'i kurtarabilecek mi? Dizinin yeni bölümünden yeni haber ve bilgileri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. İşte oyuncularımızın kamera arkası paylaşımlarını da yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler ve kamera arkası görüntüleri kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.